Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün yanımda kuzenim Selim ve kardeşim Öykü var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün eee, şimdi benim kuzenime üç tane sultan papağanı çıktığı için onların iki tanesini beşinci seviye yapmaya çalışacağız. İnşallah da yaparız. Hadi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar, size en sevdiğim kuşumu göstereceğim şimdi. Bir dakika, nerede o? Nerede? Bak, G G iki.
Evet. Şimdi gel Selim, pet takası yapalım.
Bir tanesi G. Ha tamam. Ee, tamam. Al sen bunu al.
Tamamdır.
Tamam.
Ee, şimdi seçelim.
Şimdi ben
Tamam.
tamam şimdi Pet Shop'a uçu ne, neden Pet Shop'a gidiyoruz ki? Ne alaka? Doğru, arcade'e gideceğiz. Ev ben girdim arcade'e.
Ben de girdim. Bakalım beş beşinci seviye yapabilecek miyiz?
Koş. Ya yapacağız da yani ya kısa sürede yapacak mıyız? Videoyu sığdıramazsak, çok uzun olursa ikinci videoyu da çekeriz.
Ben de girdim.
Ya nereye girdim?
Öykü beni geçmeye çalışıyor ama geçmiyor.
Takıldım ben Eylül.
Ben şuradan şu şekilde. Tamam. Ay düşüyordum. Sordum. Tamam.
Ev buldum seni.
Hop. Tamam. Bakalım ne kadar artacak seviyesi.
Ben kaçıncı oldum? Ben beşinci oldum.
Evet, artacak.
Bakayım.
Ben beşinci olmuşum.
Odama yakın. Arkadaşlar biz bu papağanları bir dördüncü seviye yapıp gelelim. Papağanları dördüncü seviye yapacaktık. Benimki dördüncü seviye ama Selim birazcık fazla yaptığı için onunki beşinci seviye. Onun için şimdi benimkini dördüncü, beşinci seviye yapacağız. Hadi gidelim.
Benimki zaten beşinci seviye hayvan takas yaparken bunu verdi.
Ve ayrıca bana da paten çıktı.
<laughs> Evet. Ay, iyi, iyi, fake attılar. Oyun fake attı.
Ya suya düştü başlar başlamaz.
Normalde hep oyun fake attı. Çünkü normalde hep şeyden başlardı. Ortadaki kapı açılırdı devamlı. Geçmeye çalışıyoruz. Hop hop. Of, oradan çıksaydım çok iyi olurdu ama çıkamadım neyse. Böyle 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 hoptan böyle gelmeye çalışıyorum bir dakika.
Ev sen neredesin?
Arkandayım hemen. Şimdi değilim.
Bitirmedin mi?
Şimdi değilim.
Ben üçüncü oldum.
Ben üçüncüyüm.
Dördüncüsün Selim. Öykü üçüncü.
Olmuş. Aa. Ya nasıl ki hep benden önce bitirebiliyor ya?
Ben altıncıyım.
Çünkü ben sizden önce geldim.
Hadi gel. Hadi gelin hadi gelin.
Bir dakika. Hmm, şunun seviyesini yükselteyim.
Öykü hadi gel.
Dur.
Hadi. Hadi.
Dur.
Selim çıkın. Ya.
Ne oldu? Ev görünmez oldun yine.
Bir dakika. Bir dakika, benimki evet şu anda kaldı bir dakika. Hemen düzeltip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar teknik sıkıntıları düzelttik ve geldik. Hadi başlayalım.
Simülasyon hataları.
<laughs> Evet.
Baba Selim, Selim abi de şey şey çıkmış.
Evet.
Onu kim çıkardı?
Bilmem. Toplardan çıkmış. Toplardan.
Paten mi?
Hı.
Çarktan çıktı paten.
Yok, iki ayaklı arcade'i diyor.
Ha.
Eylül şu an eee, çok Eymen çok iyi şeyler yapıyor.
Hop.
Eylül şu an çok iyi şeyler yapıyor Eymen.
Efendim. Duydum, duydum, duydum. Duydum, duydum.
Elmas balta çıktı, keskinlik, verimlilik, kırılmazlık, onarım, alevden çehre.
Arkadaşlar bu arkadaşlar bu arada e, bizim yani Selim'in dediği Eymen Selim'in komşusu oluyor. Komşusu da bazı videolarımızda çıkabilir bu arada.
Şu an tableti şarjı olduğu, şarjda olduğu için gelemiyor maalesef.
Evet.
Ben de buradayım.
Arkadan sesini duydunuz zaten. <laughs> Bir dakika, Öyküyü bekleyelim. Selim gel.
Ha, tamam.
Çık çık. Ha, tamam geldi, hadi girebiliriz. Bakayım benimki beşinci seviye oldu mu? Apı var mı? Yok daha apı. Hadi bakalım.
İki ayaklı erkek.
Abi, abi ikisi de mi olsun?
Hı hı, evet.
İki sonra.
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu Selim?
Eymen dünyanın en iyi şeylerini çıkartıyor. Koruma kırılmazlık on mu?
Selim.
En önde ben varım. En önde ben vardım. Vardım. Evet vardım. Vardım.
Ve birinci oldum.
Aynen. Ya nasıl ya? Of ya.
Kay- kayıtlara geçtim birinciyim.
Of ya. Of ya.
Kayıtlara geçtim birinci değilmiş.
Yok.
İkinciymiş.
Değilsin.
Ama nasıl ikinci ikinciyim ya? Ben bundan bundan daha önce girdim. Ben bundan.
Ama ben diyorum.
Bundan. Bilmiyorum ben.
Bundan bundan şundan şundan.
Evet.
Ondan bundan yanından.
Heh.
Hadi Eylül.
Ben girdim. Dur Öykü.
Ben aklıma umursamadan gidiyorum.
Dö.
İki, bir.
Geride kaldım ama bir şey olmaz.
Ben biraz geride kaldım. Uyku hep benden önde oluyor ya. Uf.
Of. Of. Öndeydim derken bin beş yüz tane kişi benim önümde.
Ey uçtum yanından.
Ya şuralardan patenle geçmek çok zor gerçekten. Geçen videoda da aynı yere takılmıştım ben.
Ey birincilik gelir mi? Gelmez.
Hatta Selim hatta dedim ya, ben geçen videoda aynı yere takılmıştım dedim ya, ben buraya koyarım hangi yerde takıldığımı.
Gelmez. Ya ağlayacağım ya.
Bir dakika. Şuradan geçmesi çok zor.
Birinci oluyordum. Birinci oluyordum. Ağlayacağım ya.
Olsun. Benimki de sanırım beşinci seviye oldu. Hadi şimdi binek yapıp.
E benim arcade'im seviye atlamıyor ya.
Hadi şimdi binek yapalım. Tabii beşinci seviye olduysa.
Neredesin?
Siz binek yapın, ben de o şeylerden açayım.
B çopa u.
Hop. Hoppa tamam.
Artık
Hadi herkes arkadaşlar e, Pet Shop'a gelsin.
Ama ben gelmeyeceğim, ben şeylerden açayım. Bir tanesi gitti.
oha. İki elinde tutmuyor muydu o ölümsüzlük totemini?
Yok, bir elimde.
He.
Bir elimde vuruyor. Kuşundan geldi. Selim ya.
Geliyorum, geldim geldim. Geldim. Dur şimdi bir pet takası yapalım. Ay.
E, ben çıkamıyorum. Ya Eylül takılı kaldı ya. Bir dakika.
Arkadaşlar teknik sıkıntı gene oldu.
Aa. Yok yok çıkmayacağım bir dakika.
Tamam, bekliyorum.
Ya çıkar mısın? Ee, e, çık abicim P K X D'den.
Tamam arkadaşlar, teknik sıkıntılar giderilsin, geliyoruz.
Buradan bir daha gir.
Arkadaşlar teknik sıkıntılarımız giderildi.
Efendim?
Şimdi binek yapabiliriz artık. Hemen sağlık dost takas edelim.
Ne vereyim?
Sen bana o köpek vardı ya, köpeği ver de bu niye dördüncü seviye gözüküyor? Neyse olsun. Tamam, onayla. Hı. Tamam, sen şimdi seç onu, yap bakalım olabilecek mi?
Arkadaşlar yapıyorum. Dım. Dım.
Ben de arkadaş olsun diye.
Dım.
Hemen.
Dırırım.
Evet seçtik.
Yani binek yapılıyor şu an.
Seçtik arkadaşlar.
Oldu.
Pedimizi.
Ya normal oldu.
Olsun, gene uçarsın, bir şey olmaz.
Hatırlıyor musun? Hop.
Evet Selim de artık uçabiliyor.
Yuhu. G G iki.
Arkadaşlar bu videoda e, kuzenimin kuşunu binek yaptık ama ayrıca da kuzenimin e, kendi başına yaptığı inci binek hayvanı oldu bu da. E, bir dakika. Şu anda burada kim? M bir L bilmiyorum.
Bu kim? E bu kim?
Bilmiyorum.
Benim arkadaşım da değil.
Sana katılabilir miyim?
Hayır. Neden?
Hayır mı dedin?
O da neden dedi.
Tamam.
Arkadaşlar sözüme devam edelim. Bir daha söylüyorum. Bu videoda e, kuzenimin kuşunu binek yaptık ama ayrıca da kuzenimin kendi yaptığı e, ikinci binek hayvanı oldu. Alkışlayalım.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.